Nene, biz geldik.
Anne, ben de geldim. Kabul edersen.
Nasıl yani? Nasıl geldiniz? Bu ne demek yani?
Temelli geldik nene.
Hadi gel.
Odanız burası hocam.
Teşekkür ederim. Doktor hanımın ilgilendiği hastaların dosyalarını getirir misiniz lütfen? Bir bakmak istiyorum.
Tabii hocam, hemen getiriyorum.
O adamla ne de o evle hiçbir ilgimize, alakamıza kalmadı artık nene.
Bundan sonra başındayız.
Katlanacaksın artık.
E, iyi de hangi dağda kurt öldü? Onu demediniz.
İstemiyorsan gideriz bak.
Ha. Ay. Oh.
Nefes. Nefes ne oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir sancı girdi sadece.
Bir şey ister misin?
Yok, gerçekten iyiyim. Bir şeyim yok.
Hemşire hanım, gelebilir misiniz?
Hemen geliyorum hocam.
Gel.
Buyurun hocam.
Dosyada bir eksiklik mi var? Ameliyattan sonra bir görüntü daha almadınız mı? Raporda da yazmıyor.
Nefes Hanım ameliyat olmadı.
Nasıl olmadı?
Olmadı hocam.
Ultrasona dikkatli bakılmamış. Burada bir bebek var. Tamam. Şurada fallop tüpünün içinde bir bebek daha var. Genelde buraya bakılıyor. Bebek görününce tamam. Bu nasıl gözden kaçırılır? Olacak şey değil.
Dış gebelik mi var?
Evet. Bu kadın sekizinci haftasında derhal ameliyat olması lazım yoksa ölür. Çabuk irtibata geçin, arayın hastaneye gelsin, ameliyathaneyi hazırlayın çabuk.
Tamam hocam.
Geç geç.
Hoş geldiniz.
Esma, kızım Ali nereye yatıyor ya?
O nöbette bugün.
Ha iyi tamam Fatih.
Tahir'le Nefes nerede?
Ee, babam şimdi Tahir'e haber geldi, nefesi alıp gelecek ha. Şimdi az daha buraya olurlar. Heh. Vallahi okundu ya. Ozan okundu baba.
Yok daha okunmadı oğlum, okunmadı da.
Eldi, eldi acından.
Ya bugün niye böyle oldu ben de anlamadım ha. Bir şekerim pişti zar. Oh, az kaldı ya az.
Efendim?
Asiye Kaleli.
Buyurun benim.
Nefes Hanım'ı da Tahir Bey'i de aradım, ulaşamadım.
E siz kimsiniz?
Nefes Hanım'ın hayati tehlikesi var. Derhal hastaneye gelmesi lazım. Dış gebelik var.
Ne diyorsun sen kardeşim? Ne?
Ana! Bak sana kimi getirdim.
Oy! Murat'ım! Ay, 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 ay. Ay, yangaz.
Yangazım. Oy. Kurban olsunlar. Ne kadar özledim Murat.
Oy.
Balım. Balım Yiğit. Haydi emiceniz geldi. Koşun.
Amca! Murat amca!
Yavaş yavaş severken öldürme çocukları.
Mustafa, Tahir nerede?
E, bilmiyorum ya, Nefes aradı, gel dedi. O da tamam geliyorum dedi, gitti bir şey demedi.
Ee, hadi hadi içeri girelim artık yeter. Hadi, hadi yangazım.
Ay boğacaksınız emicanızı. Ah, ay. Oy kızım Allah Allah.
Rahat bırakın.
Hadi hadi hadi.
Nasıl atlama dur. He giy terliklerini, ayağına bir şey batacak.
Vay şerefsiz vay. Bu nasıl bir karaktersiz bir insandı ya.
Cezasını çeksin it herif.
Tamam. Aa, iftara az kaldı. Ağzınızı bir yıkayın. Nedir bu böyle küfür kıyamet? Fatih yengem sen pide aldın mı?
Ey pide.
Ya pide.
Tamam abi gider alırım ben.
Sen dur ben alırım.
Yo Murat Bey siz zahmet etmeyin ya.
La başlatma Murat Bey'inden bacağına.
Şşş. Küfür yok he. Tamam ikiniz beraber gidip alırsınız haydi.
Bir pide iki kişi.
E oğlum anca çapınız bu kadar yani.
Üstelik bir tane değil dört tane alacaksın. Sırf birini Mustafa yiyin.
Haydi beraber çıkalım, ben de nefes alıp geleyim.
Tamam koçum hadi. Çabuk gelin ha, geç kalmayın.
Biz gelene kadar dayanırsın değil mi abi?
Tabii tabii haydi haydi haydi.
Haydi çabuk az kaldı.